King's Bounty Armored Princess'te kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir bölüm. En son bir görevlerimizi yapıyorduk. Hangi görevde olduğumuzu da daha bismillah yeni oyuna başladık ama da e, şey yapmadık. Bakalım bir cehennemden gelen canavar aydınlatması, ticaret lisansı. Ee, ha bir de küçük büyük görevler olarak değişik şeyler olmuş arkadaşlar burada. Şimdi bir gemimize binelim de ondan sonra sağa sola gide gide bakalım neler yapacağız, neler yapamayacağız. Yapabildiğimizi, geliştirebildiğimizi geliştireceğiz arkadaşlar. Hah, bir tane görevimiz de buradaymış. Kardeşim ben balık malık almak istemiyorum. Bir bakayım. Ee, bu ne? Ticaret lisansını da tamamladık. Şöyle bir bakalım. Ya şu oyunun arkadaşlar beni e, en çok etkileyen e, şeylerinden birisi gerçekten e, müziği. Gerçekten bambaşka bir dünyaya. Ama şu oyunun etkilendiğim kadar hiçbir oyundan etkilenmedim gerçekten. Hem müziği olsun, hem e, içeriği olsun, hem konusu olsun, her konuda başarılı bir e, oyun gerçekten oyunumuz. Hmm, seni çılgın. Seni bir aradan çıkarayım kardeşim. Dört tane gidiyor. Adam ölünce ha, öfke, ha bu öfkesi gidince geri gelmiyor. Anladım. Oha. Bizim eleman seni öldüreceğim koçum. Seni de buradan bir fırlatalım.
Evet, o da gitti. Dayan ayıcığım, dayan. Sen çok kaşındın dostum. Ya ben bu oyunu daha çok öveceğim gibi arkadaşlar. Tamamlanmış gösteriyor. Allah Allah. Bir peygamber olmaktan söz ettiniz. Ya arkadaş vallahi var ya. Hangi görevi tamamladık acaba? Neyse ya, belki bir şeylerde bir şey vardır yani. Sanma gerek yok. Hmm, zayıf.
Gel bakalım seni hıyar. Yeni yeni adamlar gelmiş tabii. Ya o kadar da olsun yani, normal. Şş, bak adamıma saldırma kardeş. Şunu direkt aradan çıkarmak istiyorum. Tek isteğim. Oo. Eski, eski düzenle saldıracağım yine arkadaşlar. Bunları bir adım öne çekeceğim. Bunlarla saldırı yapacağım. Oh shit, adamsın. Adamın dibi tek attı lan. Güzel. Güzel, sen de arada çıktın. Değişik bir tip tabi. Çok değişik bir tip bu. Uzaylıya benziyor abi. Seni bir aradan çıkarayım. İyi çekiyor ama ha kafayı arkadaşlar. Gerçekten çaysız olmuyor. Tamam, sen ölürsün. Artık seni de öldürme vaktimiz gelmişti zaten. Ah.
Liderliğini alalım. Hmm. on dört liderlik. Abi bunlar önemli ya. Bak bunları falan çok unutuyoruz ya. Yılan yumurtası. Yumurta. Yumurta önemli. Hmm. Vallahi oyun beni derinden etkiliyor müzikler arkadaşlar. Bayağı bir derinden etkileniyorum. Mükemmel ya. Galiba e, hero'lar artık arkadaşlar savaşta e, bizimle savaşıyorlar. Yani bilmiyorum ama abimizi falan ondan olabilir diye düşündüm. Yani ayı veriyorsun kardeşim, değil mi? Ayı veriyorsun lan, bari alacak adamı da ver ya. Şimdi bir aradan çıkarayım kardeşim. Sen benim başıma sağlam bela olacaksın çünkü. Seni aradan çıkarayım. Vallahi iyi direndin ha. İyi direniyorsun kardeşim. Ejderha olmasa vallahi hiçbir şey yapamayacağız ha. Gerçekten hiçbir şey yapamayacağız.
Minik ejderhamız. Evet, o da gitti. Sen de gidersin. Otomatik verelim mi? Takılsın kardeşim. Böyle bir de ejderha görüyor musunuz arkadaşlar, değil mi? Bir de dinleniyor gavuk. Tam şey geldi mi? Saldırası geldi mi? Hemen uyanıyor. Güzel. Rock Porter'ı tokatlamış olduk böylelikle. Yeleğin çıktı, bir yumurta çıkar. Hmm. Casus Rock Porter hak ettiği bir ceza aldı. Hadi gidelim dostum. Demonion'un casusu görevini de tamamladık. Güzel. Standart her zamanki gibi ileri gel geri git. İleri gel. Hmm. Burada başka görevimiz kalmadı. Ben bir tane daha savaş yapayım, ondan sonra arkadaşlar bitireyim. Maymun. Dolunaydan nefret ediyorum.
Zayıflara gire gire gideceğiz işte. Bu ayı da güçlü aslında, onu da alabiliriz. Bak, fırsatımız olursa. Sen öldün koçum. Bak ayıp ediyorsun. Gerçekten ayıp ettin. Az daha öldürecektin beni. Seni bir aradan çıkarayım. Seni bir aradan çıkaralım koçum. Ya hayır ya. Gerçekten hayır yani. Çok ayıp ettiniz be kardeşim. Şş. Ne güzel şeyler yapıyorlar arkadaş ya. Hı? Galiba oluşmasını mı bekleyecektik yoksa? Çek şunun ağzına. Güzel. Bir daha çek. Ve sen de çek kanka. Tamam. Güzel. Dördüncü. Az kaldı. Aman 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 aman. Aman aman aman. Kaç lan? Ama ayıp ediyorsun ha. Öyle kovalanılır mı? Kardeşim ya.
Hmm. Ya bunların hepsinin şeyi değişeceğim zaten de. Saldıralım bak. Çok güçlü. Aman abi. Buralarda ne ya? Olur. Ya böyle de olur. Olur olur. Evet, burada sevleyip e, bitiriyorum dostlarım. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.